S G K dört nokta sıfır Radyo'ya hoş geldiniz. dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma gününden herkese merhaba. Şu anda Çalışma Hayatının Sesi programının ikinci bölümünü dinliyorsunuz. Çalışma Hayatının Sesi programını dinleyerek güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çalışma Hayatının Sesi programında özet olarak dinlediğiniz gelişmelerin detaylarını e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderiyoruz. Bültenimize erişebilmek için S G K dört nokta sıfır internet sitesini ziyaret etmeyi ve üye olmayı unutmayın. LinkedIn, Facebook ve Twitter üzerinden de bizleri takip edebileceğinizi hatırlattıktan sonra programımıza başlıyorum. Resmi Gazete üç Şubat iki bin yirmi iki tarihli Resmi Gazete'de Türkiye İş Kurumu Disiplin Amirleri Yönetmeliği yayımlandı. dört Şubat iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin yedi yüz kırk sayılı Resmi Gazete'de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Disiplin Amirleri Yönetmeliği yayımlandı. dört Şubat iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin yedi yüz kırk sayılı Resmi Gazete'de İş Kolları Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayımlandı. Buna göre elli iki nokta yirmi bir nokta sıfır sekiz kod numaralı otoyol, tünel ve köprü işletmeciliği satırı taşımacılık işkolu tablosundan kaldırılarak inşaat işkolu tablosuna eklenmiştir. Gündem tüik verilerine göre iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı enflasyonu yüzde kırk sekiz virgül altmış dokuz oldu. Buna göre enflasyon oranında aylık yüzde on bir virgül on artış oldu. Enagrup tüketici fiyat endeksi Ocak ayında on beş nokta elli iki arttı. TÜFE'deki on iki aylık artış oranı ise yüzde yüz on dört virgül seksen yedi olarak gerçekleşti. Öğretmenlik Meslek Kanunu kabul edildi. Buna göre öğretmenlere dört farklı, dört farklı kadro ihdas edilecek olup ilave özlük ve mali haklar verilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarının mahiyet kodlarının kamu kurumlarına ait devamlı işyerlerine verilen bir ve geçici işyerlerine verilen üç mahiyet kodu esas alınarak güncellenmesi gerektiğine ilişkin otuz bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihli genel yazı yayımlandı. Hap bilgi: mahiyet kodu yapılan işin özel veya kamu sektörüne ait daimi ve geçici olduğunu belirtmeye yönelik olup tek hane rakamdan ibarettir. Özel sektöre ait devamlı işyerlerine iki ve özel sektöre ait geçici işyerlerine dört mahiyet kodu verilir. Diğer taraftan kamu idareleri ve kamu iktisadi teşebbüsleri ile bunların bağlı idare, ortaklık, müessese ve işletmeleri ve yukarıda belirtilenlerin ödenmiş sermayesinin yüzde ellisinden fazlasına sahip oldukları ortaklık ve işletmeler, özel kanunlarına göre personel çalıştıran diğer kamu kurumlarına ait devamlı işyerlerine bir, geçici işyerlerine üç mahiyet kodu verilir. Çalışmayan kadınların emekli olabilmesi için üç yol bulunuyor. İsteğe bağlı sigortalık, esnaf muaflığından yararlanma ve doğum borçlanması. Nitelikli yabancı iş gücünü Türkiye'ye çekmek için yabancılara Turkuaz kart verilmektedir. Hap bilgi: Turkuaz kart sahibine Türkiye'de süresiz çalışma ve ikamet hakkı, Türkiye'de bağımsız veya bir işverene bağlı olarak çalışma hakkı, Türkiye'ye çoklu giriş çıkış hakkı ve uzun dönem ikamet iznini sağladığı bütün hakları sağlayan Turkuaz kart aynı zamanda yabancının eş ve çocuklarına da ikamet hakkı sağlıyor. İşkur programları. İşkur işbaşı eğitim programlarına ilişkin başvurular başladı. İşkur program kapsamında iş arayan statüsündeki işsizlere günlük yüz altmış üç virgül elli dokuz T L, öğrencilere yüz yirmi iki virgül altmış dokuz T L, işsizlik ödeneği alanları ise günlük seksen bir virgül seksen T L, geleceğin mesleklerine yönelik program katılımcılarına ise günlük yüz yetmiş dokuz virgül doksan beş T L cep harçlığı ödenmektedir. Katılımcıların genel sağlık sigortası ile iş kazası ve meslek hastalığı sigortası İşkur tarafından karşılanmaktadır. Hap bilgi: İşbaşı eğitim programı nitelikli iş gücü temin etmekte zorlanan işverenlere işe alacakları kişileri iş yerinde belli bir süre gözlemleyerek ve eğitim vererek kişiler hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olma ve işe alma konusunda isabetli bir karar verme imkanı sunan bir programdır. kosgeb destekleri: Tarım ve hayvancılık alanından geçimini sağlayan genç veya yetişkin kişilere kosgeb tarafından destek verilmektedir. Çiftçilere verilen destekler N A C E koduyla aratılmaktadır. Girişimcilik destekleme projesi altmış bin T L'ye kadar, ileri girişimcileri destekleme projesi ise üç yüz yetmiş bin T L'ye kadar olan hibeleri desteklemektedir. Tuzla Belediyesi kosgeb işbirliğinde bir teknoloji merkezi hayata geçirdi. Çalıştığı özel bankadan istifa eden kadın girişimci, KOSGEB'ten aldığı destek ile ev dekorasyonları ürünlerine yönelik atölye kurarak on üç kişiye istihdam sağladı. Niğde'de yaşayan bir kadın girişimci, KOSGEB'ten aldığı destekle karton bardak üretimi tesisi kurdu. Çalışan soruları: Sağlık emekçilerinin özlük haklarında düzenleme içeren yasa tasarısının geri çekilmesi ve görüşülmemesine karşı başlatılan beyaz nöbet eylemi yedinci gününde Türk Tabipler Birliği'nde devam etti. N B G çorap işçileri düşük zam teklifine karşı iş bıraktılar. İş bırakma eylemi işçiler açısından kazanımla sonuçlandı. Köşe yazıları. bir. Ali Şerbetçi'nin rapor alan işçiye ücret ödenir mi başlıklı yazısı. iki. Ekrem Sarısu'nun elli altı yaşınızı dolduracaksınız başlıklı yazısı.
üç. İbrahim Halil Şua'nın feshin son çare olması ilkesi kapsamında çalışanın grup şirketlerinde değerlendirilme zorunluluğu başlıklı yazısı. dört. Noyan Doğan'ın ev hizmetlerinde çalışanların primleri arttı başlıklı yazısı. beş. Ozan Bardakçı'nın ikramiye alamayan milletvekili de olur başlıklı yazısı. altı. Sezgin Özcan'ın memuriyetten çıkarılma durumunda emekli ikramiyesi başlıklı yazısı. yedi. Ufuk Yola'nın kadın işçiler evlilik gerekçesiyle iş akdini sona erdirmek için hangi hususlara dikkat etmeliler başlıklı yazısı. sekiz. Vedat İlken'in asgari ücret maktumu başlıklı yazısı. Çalışma Hayatının Sesi programının ikinci bölümünü dinlediniz. S G K dört nokta sıfır radyo kanalını dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Radyo kanalımızda yer verdiğimiz programlara ilişkin detaylı bilgiler e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderilmektedir. S G K dört nokta sıfır internet sitesini ziyaret ederek e-posta bültenimize ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.